Depremin ardından bir yandan enkaz kaldırma çalışmaları devam ederken diğer yandan da tahliye işlemlerine başlandı. Sarsıntıda hasar gören yapılar bir bir boşaltılıyor.
Vallahi oğlumun evine taşıyorum. Ev arıyorum. Şu anda evsizim.
Onun gibi binlercesi evleri yıkılmasa da evsiz kaldı. Çünkü yıkılmayan onlarca binada hasar var ve hiçbiri oturulabilecek durumda değil.
Yarım saat süre veriyorlar. O sürede yüklüyorsun, kaldırıyorsun, indiriyorsun, çıkartıyorsun.
Bir yandan enkaz kaldırma çalışmalarının sürdüğü İzmir'de bir yandan da tahliyeler başladı. Çok sayıda apartmanda hasar var. Vatandaşın evlerine girmesi yasak. Burası kentin lüks semtlerinden biri olan Alsancak. Deprem nedeniyle çatlayan köşe apartmanında tahliye başlatıldı. Vatandaşlar evlerini kısıtlı zamanda boşaltmaya çalıştı. Tahliye sırasında bina etrafında polis ekipleri de önlem aldı. Yıkılan Rıza Bey apartmanı yakınındaki ağır hasarlı ve acil yıkımına karar verilen binalardan eşyalarını çıkarmak için gelenler de kontrollü şekilde evlerine girdi. Binalara çok sayıda nakliye asansörleri kuruldu. Burası öncelikli yıkımına başlanacağı bildirilen Hayati Bey apartmanı. Vatandaşların tahliye için sadece yarım saatleri var.
Her evden iki kişi gelsin dediler. Bir de ben bir taşımacı insanlarla anlaştım. Onlar yardımcı oldu. Evet. Yani şeydi, organizeydi yani.
Tahliye işlemleri sırasında ambulanslar da her ihtimale karşı hazır bekletiliyor.